Bu elle manuel vana e, kapalı. Böyle kapanır. Bu da böyle kapanır. Böyle olduğunda açıktır. Bu kapalı bak. Motorun sesini duyuyorsunuz içeriden. Su geliyor. Buradan şöyle bir T parçası koydum. Bu T parçasıyla yukarıdan zaten su sesi geliyor. Suyumuz geliyor. Bakın su burada dolu. Göstereyim suyun geldiğini. Motorun sesini duyuyorsunuz içeriden. Su geliyor. Bataryamız doğrudan kırmızısı motora gitti. Eksisi buradan şöyle sarı kabloyla röleye geldi. Rölenin çıkışından da motorun diğer tarafına gidiyor. Şuradan bağladığımızda gidiyor. Şimdi nasıl devreye girdiğini göstereyim. Arduino'muza bakalım. Şimdi burada dokuz voltluk pille zaten e, devreye sokuyorduk Arduino'muzu. Şimdi bakın e, ortam çok aydınlık. Işık sensörü röleyi açmıyor. Motoru çalıştırmıyor. Nereden anlıyoruz burada? Şu an çift ışık yanıyor. Tek ışığa düştüğü zaman ateşleyecek demek. Yani başlayacak. Elektrik gidecek demek. Bunu göstermiştim evde. Aynı sistem çalışıyor e, deponun içerisinde. O otomatik yaptığım sistemin aynısı. Bu da Arduino. Bunun farkı ne olacak? Bunun farkı, bunda zaman ayarı yapabiliyorsunuz. Orada mesela bir saatte sınırlı kaldık. Bunda istersen kırk beş dakika yap, istersen iki saat dur, beş dakika dinlendir. Yani bu robotik adı üstünde istediğiniz gibi kodlayabiliyorsunuz. Kodlama elinizde. Daha teknik bir şey. Ama diğeri çok basit. Bunu karanlık yapmak için bir makaron aldım elime. Röleyi görüyoruz şurada. Şimdi alaca karanlıkta çalışacak demiştik. Biraz karartınca devreye girecek. İyice karanlık olunca tekrar çıkacak. Devreye girecek bakın birazdan. Girdi. Şu an çalıştırıyor. Elektrik gönderiyor. Şimdi devreden geri çıkacak. İyice karanlık oldu. Karanlık gitti. Durdu motor. Şimdi güneş doğmaya başladı. Bakın alaca karanlık çalıştı. Aydınlık oldu. Geri devreden çıktı. Bu da bu şekilde çalışıyor. Şimdi bakalım damla sulamamız nasıl çalışıyormuş. Burada ışık sensörüm var. Şimdi üzerine ışık düşüyor flash'ımdan ve e, güneş var gibi parlak bir ışık alıyor. Değer olarak bu ışık düştüğü zaman dokuz yüzlerde bir değer alıyor. Işık buraya düştüğünde Bakın sekiz yüzlerde, dokuz yüzlerde değer alıyor. Işıktan uzaklaştırıyorum. dört yüzlere düşüyor. İyice karanlığa götürdüm. iki yüzler, yüz doksan beşler. Bakın zifiri karanlıkta mesela yüzlerin altına düşecek demek ki. Şimdi bu e, bu e, gölgede sulanır bitkiler genelde. E, onun temsili olarak buradan bir değer belirlememiz gerekiyor. E, şimdi ışığın yoğun olduğunda dokuz yüz, ışığın olmadığı durumlarda iki yüz ellilere inen e, bir değer alıyor. Burada ışığın az vurduğunda, yani güneş alacakaranlık durumlarda veya da tam doğarken ne kadar aldı mevzu o. Orada da baktım e, dört yüz dört yüz elli civarında bir değer alıyor. Su pompası için e, Arduino ile robotik kodlamayla e, kontrol sağlayacağım şimdi bu etkinlikte. E, şurada e, analog sıfırdan bağlamışım ve sıfır nokta beş saniye bekle demişim. E, şurada değer alıyorum. Bakın ışık sensörü değer alıyor. Şimdi buraya kodlama yapacağım ve size anlatacağım kodun nasıl yazıp yapıldığını. Programın mantığını anlatmak için şöyle e, kodları bir göstereyim. Bu Arduino mBlock bedava indirilebiliyor. mBlock diye Google'a yazarsanız iniyor. Burada kodları nereden alıyorum? Şuradan sırayla göstereyim. Şu robotlardan Arduino programı alıyorum. Kontrolden sürekli tekrarla alıyorum. İçerisinde bir saniye lazım oluyor. Onu alıyorum. Ee, şimdi ben burada bağlantıları göster göstereceğim. Ee, birazdan analog sıfır e, girişi var kartımın üzerinde. Ee, oradan sadece giriş yaptığım yerleri anlatayım. Sıfırdan sensörümü okuyorum. Sensörümün e, bağlantılarını da anlatacağım. Bir bacağını buraya takıyorum. Oradan bilgi alıyorum. İşte buraya değerleri yansıtıyorum. Seri porta yaz dediğim zaman buraya yazıyor. Oradan bilgiyi okuyorum. Şimdi bu kodun aynısını kullanabilirsiniz eğer yapmak isteyen varsa. Bunun içerisine eğer ise değilse alıyorum. İşte analog sıfır değerini okudum. Şurada işlemlere giriyorum. Analog sıfır değeri, bak şurada yapmışım, aynısını buraya kopyalayayım. Onun üzerine göstereyim. Analog sıfır değeri eğer üç yüz elliden küçükse karanlık demek. Karanlıksa dokuz nolu sayısal pinini kapat diyorum. Oraya elektrik verme. dokuz nolu sayısal pininde ne var? dokuz nolu sayısal pine şimdilik led yaptım size göstermek için. Bakın L E D'in bir bacağında bir K direnç var. E, patlamasın diye. Çünkü buradan beş volt geliyor. L E D üç voltla çalışıyor. Biraz sonra buraya motorumu bağlayacağım. dokuza bağladım. dokuza yüksek yap dediğim zaman elektrik geliyor ve L E D yanıyor. Diğer bacağı da G N D, yani toprağa bağlanıyor. Yani pile bağlar gibi. Pile nasıl artı ve eksi bağlıyorsak Nasıl artı ve eksi bağlıyorsak burada da artı eksiye bağlantı yapıyorum. Burada da şimdi sensörüm var. Sensörüme nasıl bağlantı yaptığımı söyleyeyim. Ee, sensörümün bacağının biri yine beş volta, yani elektriği aldı. Sonra ne yapması lazım? Eksiye gitmesi lazım. Eksi dediğimiz şey kart üzerinde G N D'ye denk geliyor. G N D'lerden herhangi birine gönderiyorum. Ama gönderirken buradaki sensör hazır değil. Bunları ucuza alıp kendiniz direnç bağlayabiliyorsunuz. Şuraya bir on K, on iki K direnç atıyorsunuz. on K direncin bir bacağı burada, bir bacağı şurada. on K'dan çıkan bacak şöyle G N D'ye giriş yapmış. Görünüyor. Şurada bakın G N D giriş yapmış. Ee, şimdi diğer bacak sensörümün üzerinden geliyor. Okuma bacağı oluyor. Şurada üçüncü bir bacak oluştu. Bunu da getirip A sıfıra, yani analog sıfıra bağlantı yapıyorum. Bakın şurada analog sıfır var. A sıfır. Şimdi buradan okuma yapmışım. Analog sıfır. Analog sıfır dediği şey benim sensörüm. Şurada e, program üzerinde. Analog sıfır üç yüz elliden düşükse neye göre üç yüz elliden düşük? Bakın burada sürekli sensör değer veriyor bana. Buradaki değere göre sensörüm düşükse. Şimdi bu kodu üç yüz elliden düşükse dokuzu düşük yap diyoruz. Burada düşük yap demek elektriği kes demek. Yani dokuzda motor varsa onu çalıştırma. Niye? Hava karanlık, iyice karanlık oldu. Motor dursun, gerek yok diyorum. Ben ne zaman yapacağım? Alacakaranlıkta çalışacağım. Eğer değilse ne yapayım? Değilse yine bir eğer ise değilse alıyorum. Şuradan. Kontrollere girdim. Şuradan. Eğer ise değilse buradan aldım. Bunun içerisine koyuyorum. Buradaki eğer ise değilse de analog sıfırı çalışacağı değerini belirlemiştik. Konuşmuştuk. dört yüz elli civarında çalışsın demiştim. Dö- gidiyor bakıyor, diyor ki dört yüz elliden düşükse üç yüz elliden büyükse anlamı çıkıyor buradan. Bu sefer dört yüz elli yazıyorum. dört yüz elliden küçük ise bu sefer ne yapacağım? Sayısal pinini yüksek yap diyeceğim. Buraya yüksek yap diyorum. Şimdi dört yüz elliden düşük üç yüz elliden büyük ise e, alacakaranlıkta motorum çalışmaya başlayacak. Buraya zaman girebilirim ki girmem gereklidir zaten. Mesela buraya e, kaç dak kaç saniye çalışsın? altmış saniye bir dakika oluyor. on dakika boyunca çalışsın dersem altı yüz saniye. bin iki yüz saniye diyelim. yirmi dakika boyunca çalışsın. Bir motorum dinlensin diyorsam arada işte tekrar düşük diyorum, altına kopyaladım, yapıştırdım. E, ne kadar dinlensin? bir dakika dinlense motor için yeterli olacaktır. altmış saniye dinlensin, tekrar çalışsın. Ya da buraya tekrarla da getirebilirim. E, şöyle bakın on defa tekrarla gibi bir komutum var. Burada ben on dakika demiştim. Motorum yarım saat olacağını yetiyorsam bunu üç dakika üç defa tekrarla dersem şuradaki kodu alıyorum, içine bırakıyorum. üç defa tekrarlayınca otuz dakika oldu. Bunu alıyorum kodumu.
Bunun fotoğrafını çekeceğim, daha net gelecek. Merak etmeyin. Eğer'in içerisine alıyorum. Şimdi ne yaptık? dört yüz ellinin içerisinde bunu e, üç, üç defa tekrarladı ve motor dura dura çalıştı. Şimdi bir e, yol, bir tane daha söylememiz gereken şey var. Karanlığı söyledik. Alacakaranlığı söyledik. Işıkta ne yapacak? İşte değilse deyince şimdi ışığı tanımlayacağım buraya. Yine kontrollere geliyorum. Bu sefer eğer ise değilse almıyorum. Sadece eğer ise alıyorum. Eğer iseyi buraya bıraktım. Diyorum ki buradan ne yapıyorduk? Hızlı olsun diye buradan işlemlerden al. Düşükse, hatta bunu bin yirmi dört diyelim tam olsun. Sensörün maksimum vereceği değer bin yirmi dörttür. Ee, buraya iki bin de yazsanız olur yani. bin yirmi dört ise yani maksimum ışıkta ise ne diyeceğim? Yine motorumu durdur diyeceğim. Şimdi şöyle koda yukarıdan aşağı baktığımız zaman şöyle Arduino bu programı sürekli tekrarlıyor. Sürekli kontrol ediyor sensörü. Sensöre önce bir bakıyor. Aşağıdan başlayalım. Maksimum ışık var. Güneş tepede yakmıyor. Işık azaldı. Alacakaranlık dört yüz ellinin altına indi. Bakıyor bir üç yüz elliden aşağı mı acaba? dört yüz ellinin altındaysa, üç yüz elliden yüksekse ışığı açıyor. Motor açıyor. Tam bin iki yüz saniye çalıştırıyor. altmış saniye durduruyor. Ama bunu üç defa tekrar ettiği için bunun toplam süresi yarım saat motor çalışmış oluyor. Doğru hesapladıysak, yanlış hesapladıysak düzeltirsiniz. Ee, üç yüz ellinin altındaysa motoru durduruyor. Şimdi bu kodumuz bu böyle olacak. Ama şu an e, hazırda olan kodum şu, hızlı göstermek için. E, burada e, otuz dakika çalışmıyor. Sadece ışık hızlı bir şekilde yanıp sönecek. Bunu bir görelim. Ben bunu yükledim. Şimdi Arduino bağlı. Şu an ortam karanlık. Şöyle göstereyim. Sadece telefonun L E D'i var. Şuradan değerleri okuyorum. Karanlıkken iki yüzün altında bir değer geliyor. Aydınlıkken de dokuz yüzlerde. Biz buraya göre yazmıştık kodu. dört yüz ellilerde sensörümüz çalışacak. Şimdi şöyle tuttum. Şunun üzerinde okunan değer şu an sekiz yüz otuz beş, sekiz yüz kırk beş o arada geziyor. Yani bol ışık, güneş yüksek, dokuz yüzlere düşüyor. Hatta şöyle yaptığımda şu an dokuz yüzü geçti. İyice ışık düştüğü için. Şimdi bunun üzerine biraz gölge yapıyorum. Böyle parmağımı yaklaştırıyorum sensöre doğru. dört yüz yetmişlere indi. Bizimki ne zaman yanacaktı? Ee, dört yüz ellinin altında. Biraz daha yaklaştırıyorum elimi. Çok yaklaştırsam da bu sefer iki yüzün altına düşecek. Evet, indirmeye çalışıyorum. İndi. L E D yandı gördüğünüz gibi. dört yüz on beş, dört yüz yirmi dört, dört yüz kırk bu arada değer veriyor. Sensör sürekli ölçüm yaptığı için. İyice bastırıyorum üzerine. Karanlık olması için. Evet, karanlık oldu. yüz otuz, yüz kırk. Şimdi zifiri karanlık oldu. Artık gece gece çalışmıyor. Alacakaranlıkta çalıştıracak. Buna şimdi motor bağlayan motorun nasıl çalıştığını görelim.
Evet, bu proje basit bir sulama, akıllı sulama sistemi, e, robotik akıllı sulama sistemi için değil. E, şimdi bunun için şöyle bir akü kullanmamız gerekiyor. Bunu söylemiştim. E, bu aküyü neden kullanıyoruz? E, bu akü dört amper saat enerji üretebiliyor. Şurada küçük ama güçlü bir motor var. E, bu motor iki yüz miliamper yaklaşık akım çekiyor. yirmi saat çalıştırabiliyor. Şimdi e, alacakaranlıkta ne kadar çalışacağını tabii ki yerinde test edip görmek lazım. Kaç gün gideceğini e, öyle bilebiliriz ama on gün ila otuz gün arası muhtemelen bu motoru çalıştıracaktır. Bu pil sadece bunu çalıştırdığı için bu da iki yüz miliamper olmasına rağmen bu da on güne on beş güne rahatlıkla yetecektir. Belki daha fazlasına da yetecektir. Şöyle bir röle var. Röleyi anlatmak istiyorum. Bu Arduino bağlantılarının geneli aynı. Ee, V C C şöyle kısaca çok basit bir şekilde anlatırsam en solda V C C yazıyor. Bu volt girişi, yani e, buraya voltajı gireceğiz. Nereden? Kart üzerinden alıyorum. beş volttan buraya kablo bağlıyorum. Bu kablolar jumper kablo olarak satılıyor. Ortadaki ise ground, yani toprak, pil gibi. Pilin artısını verdik, eksisini geri göndereceğiz. Siyah olanmış. Ground yazan bir uca şöyle buradaki gibi bağlıyorum. Burada da ground yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, burada da e, turuncu kablomuz var. Turuncu kablo e, sinyal kablosu. Buradan emir veriyorum. Eğer buradan elektrik gelirse bu röle başlayacak. Burada pilimi, bakın böyle pil girişi var. Bağlantısını yaptım. Işıklarım yanıyor. Bakın rölede çift ışık var. Motorum şu an duruyor. Ters bağlarsanız tek ışık oluyor. Yani iki türlü de deneyebilirsiniz. Ne olacak demiştik biz? Hava kararmaya başlayınca. Şimdi havayı aydınlık olarak algılıyor. Şunu aldım. Hepsini beraber nasıl göstereyim? Şöyle yapalım.
Tam içine takmıyorum. Motor aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi iyice karanlık yapıyorum, duracak. Durdu. Bakın içeride. Gün doğmaya başladı. Motor aktif. Gün doğdu. Durdu. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olursanız böyle projelerin devamı da gelecek. Şu an aktif olarak bahçede çalışabilecek, on ila otuz gün arası çalışabilecek iki bataryayla bir sistemimiz var. Bu elle manuel vana e, kapalı. Böyle kapanır. Bu da böyle kapanır. Böyle olduğunda açıktır. Bu kapalı bakın. Buradan şöyle bir T parçası koydum. Bu T parçasıyla yukarıdan zaten su sesi geliyor. Suyumuz geliyor. Bakın su burada dolu. Göstereyim suyun geldiğini. Motorun sesini duyuyorsunuz içeriden. Su geliyor. Şöyle. Hepsine bakın. Ta aşağı kadar devam edeyim. Yaklaşık şimdi on metreye geçtim. Ceviz ağacım var burada. Görüyorsunuz.
E, bulunduğu yer şu anda şurada bir yerde. Hortumun ağzı motorun su aldığı yerin üstünde olmalı. Ve benimki de şurada. Eğer buradan aşağı sallandırırsanız hortumun ağzını şöyle şöyle şuraya falan getirirseniz bu deponun içindeki su bitene kadar e, motor devre dışı kalır. Motor dursa bile su çekmeye devam eder. Buna sifonlama deniyor zaten, biliyorsunuzdur. E, benzin depolarından e, yakıt çekmek için yapılır. Bunun önüne geçmek için hortumun çıkış kısmının, çıkış ağzının yüksekte kalması lazım. Bakın benimki çok yüksekte. Yani deponun ta üst noktasında benimki. Yani bırakacaksınız, pompa basacak. Pompayı kullanacaksınız.